bin dokuz yüz seksen üçte kalp ameliyatı sırasında aldığı bir kan nedeniyle AIDS'ten ölen efsanevi Wimbledon oyuncusu Arthur Ashe'e taraftarlardan birisi ölmeden önce bir soru sorar. Tanrı neden böyle kötü bir hastalık için seni seçti? Arthur'un verdiği cevap efsane. Der ki Arthur, elli milyon çocuk tenis oynamaya başladı. beş milyonu tenis oynamayı öğrendi. beş yüz bini profesyonel tenis oyuncusu oldu. elli bini dereceye girdi. beş bini Grand Slam'e ulaştı. ellisi Wimbledon'a katıldı. Dördü yarı finallere kaldı. İkisi finale yükseldi ve ben kupayı elime aldığımda Tanrı'ya hiç sormadım neden ben diye. Şimdi acı çektiğim için bunu Tanrı'ya nasıl sorabilirim neden ben diye. Arkadaşlar, şu cevabın muhteşemliğine bir bakar mısınız? Bazen hayatınızdan memnun değilsiniz. Fakat bu dünyadaki birçok insan sizin yaşadığınız hayatı yaşayabilmeyi istiyor. Bir çiftlikte yaşayan bir çocuk uçakları hayal eder. Ancak uçaktaki bir pilot çiftlik evini ve eve dönme hayallerini kuruyordur. Hayat işte. Keyfinize bakın arkadaşlar. Zenginlik mutluluğun sırrı olsaydı zenginler sokaklarda sürekli dans ediyor olurdu. Ancak sadece çocuklar bunu yapıyor. Güzellik ve şöhret ideal ilişkiler getirseydi şayet ünlülerin hayatına bir bakın. Hepsinin vallahi mükemmel evlilikleri olurdu. Yaşayın arkadaşlar, mutlu olun. Alçak gönüllülükle yürümek ve gerçekten samimiyetle sevmek en muhteşem sermaye. Hem hayatta başkalarının çektiği acıyı bilmeden ön yargılarda bulunmayın ve kendinizi dünyanın en dertli insanı olarak görmeyin. Empati yaparak yaşadığınız her şeye ama her şeye şükredin. İnsan olmak, yaratılan her şeye onun nazarıyla, onun nazarıyla bakmak ve hürmette bulunmaktır. Yaşamayı içinden çıkılmaz hale getiren de maalesef nasılsa bir gün öleceğimiz gerçeğini unutmaktır. Ayrıca, ayrıca sevdiğimiz insanların kaypak çıkmasına üzülmeyin. Sevmeyi bilen bir kalbiniz olduğu için şükredin. İnsanların nankör olduklarına hiç hayıflanmayın. Ne kadar harika bir yol arkadaşı olduğunuz için şükredin. Menfaati için seni satanları umursamayın. Merhamet ve iyilik dolu bir kalbiniz olduğu için şükredin. Bütün dertleri sırtınıza yükleyip kaçanlara aldırmayın. Allah'a en yakın olmayı seçtiğiniz için şükredin. Arkadaşlar, Arkadaşlar, hayat sabır ile şükür arasında mekik dokumaktır. O zaman yolculuğunuz, yolunuz açık olsun.